Siz oturun.
Kardeşim burada. Ee, şimdi bu ciğer biberinle ilgili bir çalışma yapmış.
Evet, buyurun.
Biberin uzun süre dayanması konusunda kendisi bu konunun uzmanı. Ona çok kısa bir söz verelim burada. Ürününü tanıtsın. Edirne'nin tanıtımına bir katkı sunabilirse, bu şekilde getirebilirsek ne mutlu bize. Buyur Gökhan.
Pardon yani.
Ee, hepiniz hoş geldiniz. Bu fırsatı da verdiğiniz için size ayrıca teşekkür ederim. Ee, ismim Gökhan Çekver, Edirne'liyim. Bir turizmciyim. Kadir Has Üniversitesi Turizm İşletmeciliği mezunuyum. Aynı zamanda da e, mutfak şefiyim. Mutfak Sanat Akademisi'nde de profesyonel şeflik eğitimi aldım. on iki on üç seneden beri İstanbul'da çalışıyordum. İstanbul'da bu işi yürüttüm. Son beş altı yıldır da Edirne'deyim. Şu anda Edirne'de The Plaza Otel Edirne'nin e, hem yöneticilerinden birisiyim hem de mutfak şefiyim. E, Edirne'de yüz binin üstünde kendi otelimizde misafir ağırladık ve yerli yabancı birçok misafirle sohbet etme fırsatı bulduk. Dünyanın her yerinden, ülkenin, şehrimizin, ülkemizin her yerinden, her şehrinden misafirler ağırladık. Bazen konuşurken mahcup hissediyoruz kendimizi. Biz sanki Edirne'de her şeyimiz var ama bunları yeterince tanıtamıyoruz, ön plana çıkartamıyoruz gibi bir e, konu oluyor en sonunda. Mesela camimiz var ama bence yeterince tanıtamıyoruz. Çok güzel bir kara ağacımız var, gastronomik lezzetlerimiz var ama yeterince tanıtamıyoruz diye düşünüyorum. E, bununla ilgili bazı çalışmalar yaptık. Daha öncesinde bir illüstratör, bir sanatçıya tüm Edirne'nin ilçeleriyle birlikte illüstrasyon haritasını çizdirdik. E, bunu otelimizde hala kullanıyoruz. Otelimizin mutfağının yüzde doksanı e, Trakya Balkan mutfağı üzerine kurulu. En çok The Plaza Otel Sayın Valim. En çok satan ürünlerimiz Edirne köy eriştesi, boşnak köftesi, keşan satır eti, e, kuzu tandır gibi. En çok satan ürünlerimiz bunlar. Gelen misafirler, yabancı misafirler bunları yemeyi çok beğeniyorlar gerçekten. E, farklı bir şey çizdik. Kültür Müdürlüğü için bir on dört videoluk bir arkadaşımla beraber bir e, tarihi mekanların içerisinde, Edirne'deki tarihi noktaların içerisinde gastronomik lezzetleri tanıttığımız bir on dört videoluk video projesi yaptık. Selimiye Camii'nin içinde işte Niyazi Ustam sağ olsun e, ciğer tava yaptık, destek oldu. E, şimdi herkesin adını tek tek saymayayım ama mesela Selimiye Camii'nin önünde badem ezmesi yaptık gibi on dört videoluk bir proje yaptık. Tanıtım için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Naçizane siz hepiniz ustalarımızsınız. Benim e, yani ciğer için, köfte için bir şey söyleyemem ama iki üç seneden beri kendimce ciğer ve köfte için böyle denemeler, çalışmalar yapıyorum. Şimdi hepinizin bildiği gibi biz köfteyi çiğ olarak da satabiliyoruz. Pişmiş olarak da satabiliyoruz. Çiğ olan halini iyi bir ızgara ve iyi bir ustalıkla her yerde hemen hemen buradaki gibi bir tatta servis edebilirler. Ciğer için öyle değil. Ciğer bizim tabirimizde alüminik, yani piştiği gibi servis edilmesi gereken bir ürün. Onun için mutlaka turistlerin, yerli yabancı misafirlerin buraya gelmesi lazım.
E, köftenin yanındaki biber sosunu da bir şekilde paketliyoruz, satıyoruz, şişeliyoruz falan. Ama bu Edirne Kara Ciğer Biberi bizim yaptığımız versiyon aslında tüm dünyada tanınan bir versiyon. Asya mutfağında çok meşhur Crispy Oil Chili diye geçen bir versiyon. Tüm dünyanın bildiği bir şey. Ama biz burada Türkiye'de ve Edirne'de bu tamamıyla ciğerin gölgesinde kalmış bir ürün. Biz bunu sadece ciğercilerde, ciğerin yanında masaya ikram olarak servis ediyoruz. Birisi bunu almak istediğinde ya masadaki ürünü paket yaptırtıyor, garsondan rica edip, ya da bunun kuru halini aktarlardan alıyor. Ama şimdi size öğretmek gibi olmasın, yani ben böyle size açıklıyormuş gibi olayım. Bunun kuru halini aldığınızda kızarttığınız zaman biber gazı gibi bir gaz ortaya çıkıyor. Evde kızartması çok uygun değil. Yapılabilir tabii ama çok uygun değil. E, yağınızı ziyan etmiş oluyorsunuz. Kızarttıktan sonra hepiniz biliyorsunuz bir süre sonra e, ürün oksitlenmeye başlıyor, e, yumuşamaya başlıyor. İlk kızardığı halini korumuyor. Biz bir çalışma yaptık. E, uzun süredir de bunun argesini yapıyoruz. Bir baharat üreticisi bir arkadaşımla da üretim izni olduğu için onunla çalıştık. Onunla birlikte de e, ürünün biraz çeşitlendirdik, biraz içine aroma kattık. Ve şu anda iki farklı versiyonunu yaptık ama çok gelişmeye açık bir ürün. E, yaklaşık sekiz on reçetenin üstünde daha çalışıyoruz. Çok farklı tarifler yapıyoruz. Neye yapsak çok yakışıyor bu tat. E, şimdilik iki farklı ürünle denemek amaçlı bir yaklaşık yirmi noktada satışa da çıkarttık ürünü. Güzel tepkiler alıyoruz. Herkesten çok olumlu tepkiler alıyoruz. Bu fırsatı tanıdığı için Sezai Başkanıma tekrar teşekkür ederim. Burada da herkesi bir arada bulmuşken tanıtma fırsatı buldum. Teşekkür ederim. İster, e, umarım sizin desteğinizle hep birlikte bu ürün Edirne'miz için daha faydalı bir hale gelecek. Tanıtımda daha önemli bir rol oynayacak.
Abi şunu anlat. Kuru bibere ne muamele yaptın, koydun ki üç sene dayanacak. Onu söyle iki cümleyle.
Vallahi aslında bir formül oluşturduk. Bir basit bir denklem gibi. Ee, ne kadar biber, ne kadar yağ, ne kadar süre ve ne kadar derece gibi bir denklem sonucu çıkıyor. Yani e, bir yemek tarifi verir gibi şöyle yaptık ve şöyle sonuç aldık demem çok mümkün değil.
Tamam.
Bir denklemi var işin.
Formül sende.
Evet.
Biber çok önemli. Edirne'de bir ciğerciye gidiyorum. Biber geliyor. Bakıyorum. İçi küflü. Garsona diyorum ki bana zatürreye yakalanmamış biber varsa sağlıklı onu getir. Zatürre olmuş biber. Yani çok hassas bir konu. Kıldan ince, kılıçtan keskin.
Bir bana değil de bir bakalım yapılan ürüne. Ya formülü senden mi bunun?
Evet.
Evet, evet, evet.
Ya nasıl açılıyor?
Bu nereden açılıyor abi?
Şöyle yukarı doğru kapak kalkıyor.
Açılmasın, açılmasın diye yapmışım ha. Ha, zeytinyağıyla mı şey yapıyor?
Evet, onun içinde zeytinyağı var. Bir ufak pul biber gibi olan versiyonu var. O da yine zeytinyağının içinde o versiyon. Bir de bütün halde sakladığımız versiyonu var.
Bu üç yıl mı dayanıyor? Bu, bu şekliyle mi üç yıl dayanıyor?
Efendim? Evet. Yani ben aslında daha çok dayandığını düşünüyorum ama iki buçuk üç yıla kadar denedik, bizzat test ettik.
Kızartıp mı koyuyorsun bunu? Yok.
Evet, tek pişiyor tabii. Yine içinde çıtır çıtırlığını koruyor yani aslında biber.
Ciğer yiyen adam şunu da hediye alıp İstanbul'a evine götürebilir.
Ya bir de bu yani hediye aslında ufak kutuyu biraz böyle misafirlerle otelde sohbet ederken çıktı ortaya ufak kutu fikri.
İlgini çekti, tanıtsın istedim.
İnsanlar buradan hediye götürmek istediğinde beş altı parça hediye götürüp iş yerine akrabalarına dağıtmak istiyorlar ama günümüz koşullarında bir kalıp peynir ya da bir kalıp badem ezmesinin fiyatı belli. beş altı tane almak çok mümkün değil. O yüzden böyle ufak paketlerle bir çalışma yaptım.
Bu- Bunu mu?
O onundu Sayın Valim, evet, diğerini.
Pardon. Tamam. Ben de hediye deyince bunu verecekler zannettim. Tamam.